Baba, ne oldu? Baba, o, baba ne oldu? burada bir şey var. Baba ne var? Ama orada bir şey var? Nisa nerede? Nisa baba, nerede? Baba Nisa ses duyunca arabaya kaçtı. Arabaya mı kaçtı? Evet. Aşağıdaki ne? Baba bilmiyorum işte sana soruyorum. Aa, orada bir şey var. Melisa aynen orada bir şey var. Bak gördün mü? Aa, bu ne ya? Aa, Melisa. Karton kettir mi bu? Kart Karton kettir e benziyor. Dur bir saniye. Yaklaşalım şöyle Melisa. Bu ne? o. Baba. Melisa, baba, ne oldu? geliyor? Allah yüzüne bak. Aa, Melisa şuna olsun, yüzüne bak. Mutlu galiba. Vallahi, ah Melisa buraya geliyor. Koş, buraya geliyor. Arabaya, koş. Arabaya, arabaya, arabaya gir, arabaya mi? koş. Allah takip ediyor. Melisa koş arabaya gir. Nisa nerede? Arabada. Arabada mı? Nisa arabada oturuyor mu? Evet, aç aç benim. kapıyı aç. Açılmıyor. Nasıl açılmıyor Bunu ya? Aç bin Melisa, Melisa bin arabaya bin. Bilmiyorum. Neredesin? Nisa burada mısın? Bilmiyorum. Nisa, Nisa neredesin? Baba ses duydum, arabaya koştum. Vallahi biz de var ya orada bir şey gördük. Evet. Nisa ne gördük biliyor musun? Ne karton karton, ket. karton kete benziyordu. Nisa karton kete benziyordu. Aa çıktı. Aa çıktı. bu tarafa doğru geliyor. Buraya geliyor. Vallahi durun kıpırdamayın. Camlar siyah belki görmez. Evet. Camlar siyah belki görmez Nisa. Nisa sen eğil oraya. Tamam. Eğil eğil. Camlar siyah ama olsun. Aa Melisa arabaya bindiğimizi mi gördü yoksa? Evet. Evet. Arabanın içini göremez ama ya İnşallah görmez Yok yok arabanın içini göremez Elindekileri attı Allah elinde bir şey vardı attı Oh karton ket. kit Kız olan Kız kit. olan karton ket. Evet. Nisa bu kız olan karton ket. Gördün mü? Oh arkaya döndü Dadı, bir şey Yo, Geliyor geliyor dur geliyor. Camlar siyah Camlar siyah göremez camlar siyah. Aynen Baba görür mü dedi? Bilmiyorum ki Nerede? Dadı, görmez cam. Nisa görmez görmez Camlar siyah görmez Nerede? Kayboldu Baba o buradaymış. Burda. Vallahi o bakmaya çalışıyor. İçini göremedi. Göremedi, göremedi. <gülüyor> göremedi. <gülüyor> <gülüyor> Nisa, <gülüyor> Nisa içeri göremiyor. Karanlık. Camlar siyah. İyi ki film çektirmişim evet. camlara. Hey, Merhaba. hey yok yok. Aman cama vurma. Ha. Gürültüyü duyar. Kimse Allah. kıpırdamasın. Nisa kıpırdama. <laughs> göremiyor. Allah. Nisa göremedi bizi. Vallahi ya. Baba ya ekşamları film çektirmiştim. Vallahi ya Nisa baba, kayboldu nereye gitti? Nisesi çıkarmayalım. Aynen nereye gitti? Baba arkada. Arkada mı? Hani aynaya oh. bak baba aynaya bak. Oo oh, aynada gördüm. Evet. Burada burada. Oha. Gitti. Kapı gitti. Kapı kapı. Melisa, kapı gitti. Kapı gitti Melisa. Ha. Lan, lan burada. Burada. Baba ya, yana bak. Ya bak göremez göremez. İçeri göremez. Kıpırda Kıpırdama. Nisa kıpırdama. Nisa kıpırdama. Baba göremiyor. <laughs> göremiyor. Valla eğlenceliymiş ya böyle. Evet, evet. Nerede? Aa, bir şey diyeceğim. Bunu yakalayalım bagaja koyalım mı? Aa, evet. Ha Nisa ne diyorsun? Evet, yakalayıp bagaja koyalım. Veririz. Aynen. Baba aynen yakalayıp bagaja koyalım. Vallahi dikkatini çekti. Dikkatini çekti. Ne yapıyor bu? <laughs> Silecek mi <laughs> oynuyor. Oynuyor. Vallahi kediler çok meraklı olur ya. Aynen. Aa, gidiyor gidiyor. Gidiyor mu? Hadi git şuradan. Oo, o, araba bir süre çıktı. Yok. Yok artık. Ya arabayı göçürücek bu. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Kapılar kilitledin mi? Gıracağım. Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım ya. O. Oh. Yavaş. Kaputumu çürüttün be. <laughs> kaput göçtü. içine girdi kaput. <laughs> arabayı satarken değerinin yarısına sattıracak bana. Oh. Gel, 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 gel. Aa, karton <laughs> kedi gördü. Karton ketin yanına geldi. Dur dur. Hadi yakala şu karton kedi köpek yakala şu karton kedi karton kedi yakalasana nereye gidiyorsun? Vallahi bu da, o o da korktu. korktu. Vallahi bu da mı korktu? Evet, ya yok, sen bu niye sıkıyor. korkuyorsun karton ketten? Allah yarabbi. Gitti o da gitti. Arabayı çökertiyor. Vallahi ya köpeği de korkuttu arabayı köpeği de sallıyor. kaçırdı. Arabayı sallıyor. Vallahi arabayı aşağı doğru çeker mi Melisa bu? İnşallah çekmez. Baba da gücü yetmez. Değil mi? Gücü yetmez. Oh, evet. ne yapıyor? Taş atıyor. Taş Hayır. atıyor. Hayır, git ya şuradan. Git. git. Melisa ne yapacağız? Burada kaldık. Bunu nasıl yakalayacağız? Bunu yakalayalım, bakaca koyalım ya. Evet. Tamam. Vallahi bu rahat durmayacak. Melisa, Melisa aklıma bir fikir geldi. Allah, oh, cama. Çok ne yaptı ya? Şey camı kıracak. Evet. Melisa bir şey yapmasak camı kıracak. <laughs> Melisa ne yapacağız? Camı kıracak evet. yoksa. Atma. Allah'ım ya atıyor. atıyor Camı var. kıracak. Ne yapacağız? Nisa, Nisa aklıma bir şey geldi. Ne Sizin ya? tarafınızdan tamam. çıkacağız tamam mı? Tamam. Ama durun bekleyin. Baba, Arkasından dolaşacağız. Çıkacaksın? Baba ama sen nasıl çıkacaksın? Ben buradan çıkacağım tamam mı? Ben buradan çıkacağım çok hızlı hareket edeceğim. Arkasından koşup yakalayacağız tamam mı Nisa? Evet. Nisa ayakkabı mı giyiyorsun? Evet. Vallahi taşlıyor. Melisa Nisa taşlıyor. Evet. Camı kırmadan yakalayalım evet. şunu. Elini kolunu bağlayalım. Bagaja koyalım. Evet, evet. Hazır mısınız? Evet. Tamam. Ben size 3 dediğim zaman atma ya. Ya bu kaşındı evet. Baba hak etti Tamam hak etti bu. Artık yakalayacağız tamam mı? Tamam. Şimdi Melisa, üç dediğim zaman senin oradan çıkıyoruz. Tamam. 1 2 3 çıkın. Ben de buradan çıkıyorum hızlıca. Tamam. Arabanın arkasında buluşalım. Tamam. Çabuk. Hadi. Allah inşallah beni yakalamaz. Nisa arabanın arkasına gel. Nisa arabanın arkasına gelin. Nisa arabanın arkasına gel. Ha burada mısınız? Tamam şimdi yakalayacağız tamam mı? Hazırız. Tamam. Aa. Hadi yakalayacağız. Arkasından dolaşıp yakalıyoruz tamam mı? Arabanın önünde en son oradaydı. 1 2 3. İlerleyelim. Koşun. Yakalayın şunu. Oh. Nerede, Nerede bu? Allah. Nerede? Allah araba kilitlendi. Araba kilitlendi. Baba anahtar vardı değil mi? Vallahi anahtar içinde kaldı. Baba araba. Baba, kaldı. araba ya gitti. bir açmaya çalışsana şunu. Açılacak mı? Valla araba yok. Anahtar bende yok. Ha, cebimde de yok. Baba. Ne oldu? Dışarıda aç aç. Vardı. Baba, açmıyor. Nasıl açılmıyor? Aa. Melisa Melisa açsana, Melisa öbür kapıyı dene. Tamam. Nisa iyice çek bakayım. Hadi çek. Vallahi açılmıyor. Melisa or oradan açık kapı var mı? Açılmıyor. Camlar, camlardan mı ya Nisa niye birini açık bırakmıyorsun? Baba ne yapayım biliyor musun? Ne oldu? Baba bence karton ket gelmeden bir şey yok. Ya bir de geri gelirse var ya böyle açıkta kaldık ya Nisa evet. açıkta kaldık. Baba, Bu ses şey nereden geliyor? oradan ses geliyor. Baba. Nerede? Bak orada. Da. yolla oradan geliyor. Nisa buraya saklanın. Arabalar oraya saklanın, şuraya kenara saklanın. Saklan. Nisa sen Melisa'nın arkasına saklan. Nisa gel. Gör. Evet. Gördü mü bizi? Görmedi ya. Görmedi, görmedi. Yok, Baba görmedi. Görmedi bence. Yoksa koşardı. Evet. Ama bu tarafa doğru geliyor, durmadı. Evet. Vallahi durmadı, bu tarafa doğru geliyor. olmadığını fark etti. Nisa sen bir daha denesene şu kapıyı Nisa. Nisa bir daha dene şu kapıyı. Melisa sen açıkta duruyorsun, Görün mü Melisa o kapıyı dene çabuk ya, geliyor. Arabayı ya. açmamız lazım geliyor geliyor çabuk. Allah'ım yarabbim ne yapacağız kaldık burada. Ee, baba bu, bence şey, kaça, kaçsak mı? Nereye kaçacaksın kaçacak yer mi var? Ne? Ormandayız peşimize düşecek. Ya açmamız lazım. Baba baba açılmıyor baba, mu? Allah'ım ya. yarabbim geliyor. Ne yapacağız geliyor bir şey düşünün. Durum, ne oldu? Babacığım bak konfeti, konfeti. var. Vallahi bundan başka savunacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Bunu patlatacağız tamam mı? Tamam. Konfeti patlatacağız. Şimdi ben patlatacağım. Tamam. Hazır olun. Tamam. Melisa, Nisa sen şuraya geç. Nisa sen şurada dur. Burada dur. Hayır hayır burada dur burada. Ha evet sen arkasına geç. Evet. Ha evet orada kalın. O geldiği zaman patlatacağız tamam mı? O geliyor geliyor bu tarafa geliyor. Geldiği zaman patlatacağız. Hazır mıyız? Evet. Tamam. Melisa hazır mıyız patlatacağız Nisa. Hazırsınız değil mi? Patlatıyoruz. O gelmiş. Ne ara geldin buraya be? Daha demin o tarafa gittiydi. Baba geldi yan patlat. Tamam patlatacağım. Hadi geliyor az kaldı. Tamam. Gel yaklaş. Niye gelmiyorsun? Hadi gel. Evet. Heh. Patlatıyorum. Oh. oh patladı. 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 Oh. Merisa dondu. dondu. Vallahi dondu. Evet. Dondu şoka girdi. Evet. Meresa şoka girdi bu. Şoka girdi. Aynen. Nisan. Ah kıpırdamıyor. kıpırdamıyor Efe. gördün mü? Merisa kıpırdamıyor Efe. kaldı öyle. İyi ki doldurduk yes. be. Kıpırdıyor Ne oldu? Karton ket. Ne oldu? <laughs> Kaldı öyle. Gelin. Oh, oh kaçır. Canlandı. Tuzak kurmuş. Canlandı. Kaç.